Mı?
Evet arkadaşlar, Öyküm muzlarımız biraz kararmış olduğu için bizlere smoothie yapacak. Şimdi gördüğünüz üzere muzlarımızı soyuyoruz. Size tarif veriyoruz. Mutlaka bunu deneyin. Öyküm çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Babası da çok seviyor ve muzlar çöpe gitmemiş oluyor. Biraz muzlar yumuşayınca bu smoothie makinesinin içine atıyoruz muzların kabuğunu soyup. Bu şey de olabilir.
Yardım edeyim mi Öyküm?
Ee, rondo, robot o tarz bir makineniz varsa onda da olabilir.
Tamam şunu da aldık. Şunu da aldık.
Şart değil smoothie makinesinin olması.
At, atabilirsin. At bakayım.
Evet gördüğünüz gibi muzları yumuşamış muzları içine attık.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Söyle bakalım.
Bak ben dedi ne diyeceğim biliyor musun? Çok komik. Bir K, bir K, bir K diyor.
Pika pika.
Uzay, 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 uzay.
Dondurmaları at. Öyküm. Dondurma dondurma dondurma.
Öyküm çok komiksin. Evet dondurma geliyor. Dondurma.
Şunları da atabilirsin.
Evet dondurma.
Hemen at. Hemen at. Soğuk.
Oo ne kadar çok dondurma varmış bunda. Lezzetli olduğu kadar varmış. Arkadaşlar dondurmanız yoksa bal da atabiliyorsunuz. Ama şimdi mevsim yaz olduğu için ve evimizde de dondurma olduğu için o süt yetmeyebilir.
Al bakalım süt. Dök bakalım.
Bir tane daha ha aynen.
Var var.
Ee, ve mevsim yaz olduğu için evimizde de dondurma olduğu için biz dondurma koyduk. Çok lezzetli oluyor.
Dök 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 Öyküm dök.
Tavsiye ederiz.
Dök dök dök.
Ama evinizde bal varsa bal da çok güzel oluyor.
Biraz da var.
Kışın biz bal ile yapıyoruz. Ee, bal yoksa da arkadaşlar şeker de koyabilirsiniz ama şeker sağlığa zararlıdır. Bunu sakın unutmayın.
Bekle.
Evet.
Şimdi
Buz geliyor.
Bu
buz geliyor arkadaşlar. Buz.
At bakalım hadi.
Oo, çabuk atın.
Evet. Ay.
Çabuk.
Çabuk atın buzları atın atın hızlı atın. Evet buzları da atıyoruz. Hmm. Eliniz eliniz donmasın arkadaşlar. Dikkat edin. Ele de yapışabilir buzlar. Hmm, sütü doldurduk. Buzları da koyduk. Öyküm kendi elleriyle yapıyor arkadaşlar görüyorsunuz. Sonra da hamuş humuş içiyor. Hmm, çok şifalı.
Dur. Şunları dökelim.
Evet hepsini boşalttık.
Öyküm biraz daha süt koyuyoruz.
Biraz daha mı?
Hı hı.
Hmm.
Şundan, şu bitmiş.
Tamam.
Bundan koyalım, pardon.
Biraz daha süt koyuyor Öyküm arkadaşlar.
Tamamdır.
Tamam koyduk. Şimdi kapağını kapatıyoruz.
Kapağımız nerede?
Kapağını nereye koydunuz bilmiyorum. Makinenin içinde mi kaldı acaba?
Hmm. Bir dakika Öyküm.
Hmm. Evet, smoothie'mizin kapağı makinenin içinde kalmış.
Sen anlat bakalım.
Onu alıyoruz. Evet, ne koyduk şimdi Öyküm içine anlat.
O süte gerek yok artık. O yüzden Öyküm kapağını kapatıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hem yapıyor hem toparlıyor ortalığı benim kızım. Evet bu bitmiş süt kutusunu da geri dönüşüme atıyoruz. Evet kapattık. Öyküm gel bakalım.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. <laughs> Çok tatlısın.
Bakın ben ne yapacağım şimdi. Pikachu, Pikachu, uzayı, uzayı, Pikachu.
Pika pika Pikachu. Pika pika
Pika, Pika, Pikachu.
Pika pika hadi hadi hazır mısın Öyküm?
Pikachu. Evet şarkı söylerken smoothie keyfi, muzlu smoothie.
Bas. Diğer taraftan, diğer taraftan.
Evet düğmeye görüyoruz.
Bas.
Basıyoruz ve şimdi.
Dur.
Çok güzel.
Dur. Bekle. Şimdi tekrar bas.
Evet. Uzun süre basarsak makinemiz bozulabilir. O yüzden yavaş yavaş.
Bas.
Uuu, çok iyi.
Tamam. Bas çek, bas çek.
Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Biraz ben basayım mı? Sen tut şurayı. Şurayı sen tut.
Uuu. Çok iyi arkadaşlar. Smoothie. Yaşasın. Smoothie yapıyoruz. Çok keyifli. Öyküm harikasın.
Tamamdır.
Tamam.
Hazır mısın? Bakalım mı Öyküm?
Evet şimdi bardak veriyorum size.
Bardak.
Öykümün ayıcıklı bardağını veriyorum tabii ki de.
Ben ayıcık istiyorum.
Evet kızımın ayıcıklı bardağı gördünüz. Çok seviyor.
Tamam bekle bakalım.
Allah düşüyordu bardak.
Sakin ol yavaş.
Ben tutacağım.
Şunları da alalım.
Tamam. Ben, ben sana yardım. Wow şuna bakar mısın?
Wow.
Şuna bir tane bak ya. Bir tane fotoğraf çeker misin?
Bir dakika. Of çok iyi.
Hazır mısın Öyküm?
Köpüklü köpüklü.
Sen tut bunu. Biraz şeymiş bu. Hazır mısın?
Oo, taşıyor da. Ne kadar çok.
Tadına bak bakalım.
İç bakalım.
Çok güzel.
Harika.
Şöyle yap.
Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun Öyküm? Neler söylüyorsun?
Arkadaşlar yemeği unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Videomuzu beğeni görüşürüz.
Videomuzu
Babayla tarifler.
görüşürüz. Oh, süper. Bu çok sağlıklı şifa deposunu siz de mutlaka babanızla, annenizle deneyin arkadaşlar. Biz çok sevdik. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Videomuzu beğenin. Abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz.
Bay bay.
Bay bay.